Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. İspanya La Liga dünyada tanıtım ve pazarlama faaliyetlerine destek olması amacıyla anlaştığı 100'den fazla sosyal medya fenomeninden biri olan Burak Özdemir yani czn Burak, La Liga'nın davetlisi olarak gittiği Madrid'de açıklamalar yaptı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Türk şef, La Liga ile olan ilişkisini, gıda evrensel olduğu için futbolda evrensel. La Liga bana ulaştığında, Burak sen yaptığın yemeklerle dünyanın dört bir tarafına Türk mutfağını tanıtıyorsun. Biz de İspanyollar olarak futbolla ünlüyüz, futbolu çok seviyoruz. Bu ikisini birleştirelim, ortak projeler yapalım, dediler, sözleriyle anlattı. İngiltere'den Manchester ile de görüştüğünü vurgulayan Özdemir, Cristiano Ronaldo abi benim arkadaşım. Kendisiyle Dubai'deki restoranıma geldiğinde tanıştık. Bana o ısrar etti. Burak İngiltere'ye gel, dedi. Görüşme içerisindeyiz. İnşallah yakında orada da bizi görebilirsiniz, ifadelerini kullandı. Peki arkadaşlar, eğer gerçekleşirse bu ortaklık hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.